Herkese yeni videoyla selam arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G oynuyoruz. Bugün arkadaşlar P U B G videoları çekme kararını aldım. Gördüğünüz gibi P U B G'ye başladık. Buradan hangi haritaya girelim? Weekend'ye girelim. Arkadaşlar iki kişilik seçiyorum. Buradan başlayalım artık. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi buldu. Zar zor da olsa bulduk arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yirmi saniye falan var. Sonra başlayacak. İnşallah hemen ölmeyiz. Biraz lootlasak falan. Zaten şey yapacağım arkadaşlar. Haritadan nereye atlasak? Hmm. Şuraya atlayalım arkadaşlar. Tam isimlerini falan bilmiyorum zaten. Reds yazıyordu. İnşallah orada fazla adam yoktur. Oradan sonra arkadaşlar şeye gideriz. Villa falan var mı? Burada mıydı o harita? Burada değilmiş o harita. Nereye gideriz? Adamların olduğu bir yere gideriz işte arkadaşlar. Ya ben bizim adamı mı takip ediyordum? Uy, neyse arkadaşlar. <laughs> Ben hemen iptale mi bassak? Ya da basmayalım. Nereye gidiyor bakalım. Fazla kimse inmedi gibi arkadaşlar ama. Ne oluyor, ne oluyor, ne oluyor? He. Aslında arabayı alıp kaçsak mı arkadaşlar? <laughs> Biraz lootlama yapalım şurada. El bombasını alalım. Adam falan yok arkadaşlar görünürde. Silah sesleri geldi. altı x bulduk bu arada. Ulan silah bulamadan altı x bulduk arkadaşlar. FAMAS bulduk. FAMAS da güzel bir silah değil. Biraz kask bulduk. Biraz güzel silah falan bulayım. Aha, A K M bulduk. Arkadaşlar altı x'e A K M'yi takıp ben buradan kaçacağım. Çünkü silah sesleri yakın geliyor. Bizim adam çatışıyor daha doğrusu, baksanıza. Pompalı. Arkadaşlar artık hem Zula videoları gelecek hem de P U B G videoları gelecek. Arabayı aldık, hadi kaçalım. Bizim adamı almadan gideceğim. <laughs> Güzel boş bir yere gideceğim arkadaşlar. Çünkü güzel bir lootlama yapalım. Bana biri sıktı. Kim nereden sıktı lan? Kaçmam lazım arkadaşlar. <laughs> Bizi öldürecekler.
Arkadaşlar ben nerede saklanabilirim? <laughs> Botu öldürdük ama olsun. Arkadaşlar ben burada bir yerde saklanacağım. <laughs> Çünkü bakın bizim adam canı çok az. Ve buradan da yürüme sesi var. Bizim adam da uzak. Lan ne oldu? Olduğum evde biri var. Neyse ben canımı fulleyeyim arkadaşlar da. Nasıl fulleyeceğim? Heh, buradan. Çünkü adam var arkadaşlar burada. Arabamı bir alabilseydim buradan kaçacağım. Helal lan bizim adama. Tamam, bu kadar canımız yeter, artar zaten. Bana o sıkan adam nereden sıkmıştı? Hala yaşıyor sanırım arkadaşlar. O tek kişi değildir zaten. Arkadaş falan da buradadır. Bizim adam yattığına göre buralarda biri var. Ben arabamı alayım kaçayım da buradan arkadaşlar. Şurada çok adam vardır büyük ihtimalle. Bizim adam çatışıyor arkadaşlar. <laughs> Kaçıyoruz. Daha doğrusu kaçmıyoruz da. Güzel bir lootlama yapalım ya. Yine buralardayız. Aha, M dört yüz on altı bulduk arkadaşlar. Famas'ı bırakacağım. M dört yüz on altıyı alacağım. Bir tane de Kar doksan sekiz bulsak bizim adamın yanına gideriz herhalde. Bir dakika, dört x mi vardı bende değil mi? Oy, altı x M dörde takalım. Ben bunları ne ara buldum arkadaşlar? Ulan drop düşüyor be. Arkadaşlar drop düşüyor şansımıza. Bizim adam bayıldı. Yardıma gitsem mi be? Öldü. <laughs> Mikrofonu da kapattım arkadaşlar. Şimdi küfür falan eder. Videoda küfür duymak istemiyorum. Buralarda bir... Acaba ne yapsak? Buralarda adam vardır elbet. Arkadaşlar birinci olamam biliyorum. Bir daha ilk P U B G videomuz. Ama ilk ona girmeye çalışacağım. İlk beşe falan filan. Nereden silah sesi geldi?
Haydi bakalım arkadaşlar. Gerçekten bana destek olursanız çok mutlu olurum. İstediğiniz videoları yorumlara yazın arkadaşlar. Her istediğiniz videoyu çekerim. İçerik önerinizi yapabilirsiniz. Ben buraya çıkmadım ki. iki x'e falan gerek yok. Acaba şu an beni gören var mı, izleyen? Düşmandan bahsettim bu arada da atlayamıyorum. Arkadaşlar on dokuz kişi kaldı. Toplam yirmi. Benle beraber on dokuz. Kar doksan sekiz miydi o? Yok. Pompalı. Arkadaşlar <laughs> çok az kişi kaldı yine. on beş, on dört, on üç. Ya benle birlikte on üç de. Drop şurada. Adam yok. Biraz yaklaşayım. En azından ben drop'a gitmeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ölürüm hemen. Ama orayı lootlamaya gelenleri öldürmeye çalışacağım. Herhalde şu an ölüme doğru koşuyoruz arkadaşlar. Eğilerek gitmek hangisiydi, bu muydu? Ha. Eğilerek gidelim ki arkadaşlar bizi gören olmaz. Haydi bakalım. on kişi kaldık arkadaşlar. Bir kille birinci olmam bence. dokuz kişi kaldık. Aman yarabbim neler oluyor. Bir M dört yüz on altı daha bulduk ama gerek yok. Arkadaşlar ben buradan nereye görebileceğim? Dur. Hassasiyeti çok mu arkadaşlar bunun? Bir de arkadaşlar adam mı var? Yok. Bende ses kayması var arkadaşlar. Onu bir bilen varsa yorumlara yazabilir mi? Neden oluyor? Önce mermiyi sıkıyorum, sonradan ses geliyor. Elbet sizlerde de oluyordur. Saklanacağız arkadaşlar. Lan yatma, kalk. Hemen ölmek istemiyoruz arkadaşlar. Buradan bir <laughs> güzel bir yere gitsek. Böyle bir yazsak. Arkadaşlar şu an sanki biri beni izliyor gibi. Haritaya bakalım. Alan geliyor bu arada.
Kaçan tamam, alan buraya kadar gelir. Şu an alanın içindeyim. yedi kişi kaldık arkadaşlar. Şu alanın genişliğine bakın. Herhalde bu video bayağı uzayacak gibi. Buralar temiz. Aha, drop oraya düştü. Nere? Görüş alanımda değil ki. Eğer sona takım kalırsa arkadaşlar birinciliği unutayım ben. dört kişi alamam çünkü. Tamam, buradan. Oy, alan hemen arkamızda arkadaşlar. M'ye basalım bir. Alan geniş dedik de daraldı. Adam var, sıkamayacağım ama ya. <laughs> Bakın arkadaşlar. Gidiyor. Lan gitti be. Şimdi M yirmi dördü falan filan vardır, beni alır. Arkadaşlar <laughs> dört kişi kaldık ve şu an birisi önümde ve ben hala korkuyorum şu an. Mobilden oynadığım için hep arkadaşlar bilgisayara daha yeni başladım dediğim gibi. Fazla alışamadım. Bir ara eğilsek şuraya doğru. Tekrar eğilelim. Ama benim adamı almam lazım da arkadaşlar, dedim ne? Siz fark ettiniz değil mi daha demin? Önce sıkıyorum, sonradan ses geliyor. Ben şuradan bir çıksak. Koşan falan yok. Haydi bakalım. Adam da yok arkadaşlar. dört kişi kaldık. Acaba o dört kişi takım mı? Ben dürbün açmadım ki. Arkadaşlar eğer o dört kişi takımsa ben ayvayı yedim. Maç bayağı uzar çünkü. O adam buradaydı daha demin. Nereye gitmiş olabilir ki? Ben de tam ortada kaldım. Uf arkadaşlar ne, ne olacak çok merak ediyorum. Alan da daraldı zaten. Daralacağı kadar. En son burada buluşacağız da nereden sıkıldı bir arkadaşlar, üç kişi kaldık. Canım full ama <laughs> korkudan yatarak gidiyoruz da arkadaşlar, kalkalım bir.
Etrafımızı kontrol edelim de. Yatmaya devam arkadaşlar. Çünkü ben daha deminki adama burada sıktım. O da yüzde yüz bu, bu taraflardadır. Şöyle bir haritaya bakalım. Fazla kalabalık değil aslında. İki kişi kaldık arkadaşlar. Neler olacak hadi Allah'ım. Birinci olursam ne mutlu bize arkadaşlar. Buradan gözükmüyorumdur herhalde. Haydi haydi haydi. Arkadaşlar siz de sıkıldınız galiba çünkü yatarak gidiyorum hep. Zorundayım arkadaşlar, birinci olalım. Buraya kadar gelmişken niye sonuncu olalım ki? Ya sonuncu değil de ikinci falan. İlk de dedim, ilk bire ya da ilk ona gireriz dedik arkadaşlar. Birinci veya onuncu. Aha, önümde çatışma sesleri var arkadaşlar. Şuradan koşarak gidelim. Ne oluyor lan? Arkadaşlar buradalar. Tamam. İleride yatacağım. Burada artık yatalım. Ama neredeler arkadaşlar? Takım olmadıkları belli. Kontrol ediyorum ama kimse yok. Ya öleceğiz ya da kazanacağız. Aha. Arkadaşlar ben göremiyorum. Siz gördünüz mü? Nerede? Lan nerede? Aha. Arkadaşlar o bizi oradan nasıl gördü be? <laughs> İkinci olduk. Güzel. İkinci olduk be. Buna da şükür arkadaşlar. Vay, bizim adam dört kişi almış. Helal olsun. Lan yanlışlıkla takıma davet attık arkadaşlar. P U B G videomuz da böyleydi arkadaşlar. Devamı gelecek. Siz yeter ki bana destek olun arkadaşlar. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.